Hep dediğim gibi Yunan'ın en büyük korkusu Türk'tür. Eski eyaletimiz bizim varlığımızdan her zaman irkilip titremiştir. Batı bloğunu arkasına almanın verdiği bir kendinden eminlik söz konusu olsa da bu kesinlikle özgüvenle karıştırılmamalıdır. Avrupa'nın şımarık ve tembel çocuğu uzun zamandır onlara yük olmaktadır ve olmaya da devam edecektir. Avrupa gün gelecek Yunanistan'ı bırakacak, Amerika yüzüne bakmayacaktır. İşte o zaman kalabalıkta kabadayılık yapanın tenhada affı kabul olmayacaktır. En büyük korkuları karşılarına dikilecek ama korkunun ecele faydası yoktur. Türk SİHA'larının başarısı dünya gündeminde büyük yer kaplarken Yunanistan'ın korkusu giderek büyüyor. İsrail'den çok sayıda İHA alacak olan Yunanistan, attığı bu skandal adımla tüm bölgeyi izlemeyi ve Türkiye'ye karşı yığınak yapmayı planlıyor. Yaz mevsimi boyunca Doğu Akdeniz'de Türkiye karşısında zor durumda kalan Yunanistan, müttefikleri Fransa, Güney Kıbrıs, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile tatbikatlara girişti. Hemen ardından ekonomik darboğaza karşın Fransa ile Rafale savaş uçakları için anlaşacağını duyurdu. Ayrıca A B D'den F otuz beş jetleri istedi. Son olarak Mısır açıklarındaki tatbikatta doğrudan Türkiye'yi hedef alan açıklamalar yapan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros ise Ege'nin uzak adalarına ziyarette bulundu. Yunan basınında geniş yer bulan ziyaretlerde General Floros, Didim'e dört altı mil uzaklıkta bulunan Lemnos, Bulamaç ve Eşek adalarına gitti. Buradaki askeri birlikleri denetimden geçiren Yunanistan Genelkurmay Başkanı, Noel dileklerini paylaşırken yine dilinde Türkiye vardı. Yunan medyası, General Floros'un Noel tatili boyunca Türkiye'ye yakın adalar ve Batı Trakya'da kırmızı alarma geçilmesini istediğini bildiriyor. General Floros, fotoğraflarını kendi Twitter hesabından paylaştığı ziyaret sırasında Türkiye'ye yakın adalara daha fazla asker ve silah konuşlandırılacağını söyledi. Basındaki haberlere göre Genelkurmay Başkanı askerlere aylardır süren Türk provokasyonları karşısında gösterdikleri çaba ve performans için teşekkür etti. Yunan basını, General Floros'un hafta boyunca başka adalara da benzer sembolik ziyaretlerde bulunacağını sayfalarına taşıdı. Haberlerde ayrıca Yunan Özel Kuvvetleri'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki Türk hareketlerini günün yirmi dört saati takip ettiği de yer aldı. Yunan Hava Kuvvetleri iki bin yirmi birde yeni uçaklarını envanterine dahil edecek. Yunanistan yeni alacağı Rafale uçaklarıyla filosunu tamamen modernize etmeyi amaçlıyor. Habere göre Tanagra hava üssünü canlandırma amacı taşıyan bu hamlenin yanı sıra Yunanistan uluslararası bir pilot eğitim merkezi ve tüm bölgeyi izlemek için İskiris'te Ege Denizi'nin ortasına İsrail'den alacağı İHA'lar için bir İHA üssü kuracak. Habere göre Yunanistan ayrıca Türkiye satın aldığı için kriz çıkan ve NATO tarafından eleştirilmesine sebep olan Rus hava savunma sistemi Patriot'u da modernize edecek.
Yunan basını sözleşmelerin büyük bölümünün parlamento tarafından imzalanıp onaylandığını yazdı. Aralık ayı başındaki Avrupa Birliği zirvesinden eli boş dönen Atina yönetimi, ekonomik darboğaza rağmen son on bir yılın en büyük savunma bütçesini açıkladı. iki bin yirmi bir bütçesine göre silahlanma payının beş kat arttığı görülüyor. Yunanistan gelecek yıl beş nokta kırk dokuz milyar euroluk bir savunma bütçesi ayırdı. Bunun iki buçuk milyar eurosu silahlanmaya harcanacak. Bu rakam on bir yılın en yüksek düzeyi. Atina yönetimi derin ekonomik kriz nedeniyle yıllar içinde savunma bütçesini düşürmüş ve harcamalar iki bin on yedide üç nokta yüz altmış üç milyar euroya kadar inmişti. Yunanistan'ın iki bin yirmideki savunma bütçesi ise üç nokta otuz dokuz milyar euroydu ve bu rakamın yalnızca beş yüz kırk milyon eurosu silahlanmaya ayrılmıştı. Milliyet'te yer alan habere göre koronavirüs salgını nedeniyle Yunan ekonomisinde yüzde on buçuk küçülme beklenirken Doğu Akdeniz'deki gerginlik iki bin yirmi bir savunma bütçesinde rekor bir artışa neden oldu. Parlamentoda konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye karşısındaki müttefikleri Fransa'yla birkaç gün içinde savaş uçağı anlaşması imzalayacaklarını söyledi. Paris yönetimi Atina'ya altısı yeni, on ikisi kullanılmış on sekiz Rafale jeti satacak. Mitsotakis, on sekiz adet Rafale savaş uçağının Fransa'dan satın alınması için anlaşma burada, Atina'da imzalanacak dedi. Uçakların iki bin yirmi birde Yunanistan'a teslim edileceği bilgisini veren Başbakan Mitsotakis, Türkiye ile anlaşmazlıkların arttığı dönemde orduyu güçlendirmeyi ve savunma kapasitesini geliştirmeyi hedeflediğini savundu. Yunan medyası on sekiz Rafale jetinin Atina'ya maliyetinin yaklaşık iki buçuk milyar euroyu bulacağını yazıyor. Başbakan Mitsotakis ayrıca yeni fırkateynler, helikopterler, insansız hava araçları almak istediklerini söyledi. Yunanistan bu soğuk aylarda biraz da üşümüş olacak ki Akdeniz sularını ısıtmak için elinden geleni yapıyor. Yunanistan'ın İyon Denizi'nde kara sularını altı milden on iki mile çıkarması ile ilgili kararnamenin Yunan Danıştay Mahkemesi'nce onaylandığı bildirildi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bir süre önce parlamentoda yaptığı konuşmada Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin üçüncü maddesince İyon Denizi'nde egemenlik hakları olduğunu savunarak ülkesinin İyon Denizi'nde kara sularını altı deniz milinden on iki deniz miline çıkarmayı planladığını belirtmişti. Atina'da yayımlanan Proto Tema gazetesinin haberine göre Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi temelinde hazırlandığı iddia edilen kararname, İyon Denizi adalarından Mora Yarımadası'nın güney ucunda yer alan Tenaro Burnu'na kadar olan deniz bölgesini kapsıyor. Kararnamede Yunan hükümeti benzer haklarını diğer bölgelerde de uygulama hakkını mahfuz tutmaktadır ifadeleri yer aldı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bir süre önce parlamentoda yaptığı konuşmada Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin üçüncü maddesince İyon Denizi'nde egemenlik hakları olduğunu savunarak ülkesinin İyon Denizi'nde kara sularını altı deniz milinden on iki deniz miline çıkarmayı planladığını belirtmişti. Yunanistan'ın kara sularını genişletme hakkını gelecekte diğer deniz alanları içinde kullanabileceğini iddia eden Mitsotakis, İtalya ile İyon Denizi, Mısır'la Doğu Akdeniz için yapılan münhasır ekonomik bölge anlaşmalarını Yunanistan için tarihsel ve siyasi öneme sahip olarak nitelendirmişti.
Atina yönetimi dokuz Haziran'da İtalya, altı Ağustos'ta ise Mısır'la M E P anlaşmaları yapmıştı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki mücadelesini kısaca özetleyecek olursak, koronavirüs salgını nedeniyle küresel çapta çok zor geçen iki bin yirmi, Türkiye diplomasisi için de oldukça yoğun bir yıl oldu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetleri nedeniyle Fransa ve Yunanistan ilişkilerindeki gerilim zirve yaptı. Ankara, Libya'da askeri alanda ciddi politikalar geliştirdi. Suriye'de Rusya ile anlaşma imzaladı. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'a açıktan destek verdi. iki bin yirmide Türkiye diplomasisinin yoğunlaştığı konuların başında Doğu Akdeniz ve bölgedeki hidrokarbon rezervlerin paylaşımı vardı. Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır ve İsrail'in oluşturduğu Doğu Akdeniz Doğalgaz Forumu'na davet edilmeyen Türkiye, buna karşı iki bin yirmi yılında aktif bir siyasi ve askeri politika izleyerek sahada söz sahibi olmaya çalıştı. Türkiye'nin dış politikasında bugün önemli ağırlığa sahip olan Avrupa Birliği, Ankara'nın Doğu Akdeniz'de attığı bu adımlara farklı düzeylerde tepki verdi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerini durdurma çağrısında bulunan Fransa, Avrupa Birliği üyeleri Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın haklarının savunulması gerektiğini vurguladı. Ağustos ayında Türkiye ile Yunanistan krizi zirve yaptığında Fransız Savunma Bakanlığı bölgeye iki Rafale savaş uçağı ve iki Fransız donanma gemisi konuşlandırdığını duyurdu. Bu süreçte Türkiye ile Fransa ilişkileri gerilirken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Avrupa Birliği'ne birçok kez Ankara'ya yaptırım uygulanması çağrısında bulundu. Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs, Türkiye'nin ekonomisinin hedef alındığı daha sert yaptırımlar istiyordu. Yaz aylarında daha da artan Doğu Akdeniz geriliminin ardından Eylül ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada, sorunları diyalog yoluyla herkesin kazanabileceği bir çözüme kavuşturmak niyetindeyiz, dedi. Erdoğan'ın Türkiye'nin sorunları diyalog yoluyla çözme niyetinin olduğunu açıklamasının ardından Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Yunanistan'la istikşafi görüşmelerin tekrar başlayabileceğini söyledi. Türkiye'nin özellikle son yıllarda Avrupa Birliği'nden uzak bir diplomasi yürüttüğü yönündeki görüşler yoğunlaşırken, Kasım ayının sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, kendimizi başka yerde değil Avrupa'da görüyoruz, geleceğimizi Avrupa Birliği ile kurmayı tasavvur ediyoruz, dedi. on on bir Aralık'ta düzenlenen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerden dolayı Türkiye'ye uygulanan yaptırımlar genişletilip, sondaj çalışmalarında sorumlu kişi ve firmaların listeye eklenmesi kararlaştırıldı. Avrupa Birliği'nin yaptırım kararının üzerinden henüz üç gün geçmişken benzer bir açıklama A B D'den geldi. Washington, Rusya'dan S dört yüz sistemlerinin alımı nedeniyle Türkiye'ye bazı yaptırımlar uygulama kararı aldı. Doğu Akdeniz'deki gerginlik ve Türkiye ile ilişkilerin iki bin yirmide Avrupa Birliği için en büyük zorluklardan olduğunu ve bunun büyük ihtimalle iki bin yirmi birde devam edeceğini vurgulayan Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, şu çok açık, Avrupa Birliği, Türkiye ve Rusya ile ilişkilerde doğru dengeyi bulamadığı sürece kıtada istikrarı sağlayamayacak ifadelerini kullandı.
Doğu Akdeniz'deki kaynakların araştırılması ve deniz alanları üzerindeki anlaşmazlıkların arttığını, iki bin on yedide Crans-Montana'daki Kıbrıs görüşmelerinin sonuçsuz kaldığını hatırlatan Borrell, Türkiye'nin Doğu ve Kuzey Afrika'dan Batı Balkanlara kadar bölgesel ilişkilerini güçlendirdiğini ve Suriye ile Libya'daki müdahilliğinin Avrupa Birliği'nin çıkarlarıyla bağdaşmadığı şeklinde yorumlandığını aktardı.